Bugün Van Gölü aktivistleriyle beraber e, Nemrut Çanak yürüyüşünü yaptık. Amacımız Van Gölü'nün e, kirliliğine dikkat çekmek için hem de Nemrut Krater Gölü'ndeki eşsiz doğa güzelliğine, eşsiz doğal güzelliğinin e, ön plana çıkması için katkıda bulunuyoruz. Arkadaşlarla beraber böyle bir etkinlik gerçekleştirdik. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi sonbaharda Nemrut hakikaten farklı renkler, farklı e, cümbüşlerle e, bir doğa harikası. Biz buraya dışarıdan gelen e, gazetecileri, fotoğraf severleri, doğa severleri hepsini buraya bekliyoruz. Hakikaten görülmeye değer ender bir yer.
I'm also a doctor in Austria. I'm an anesthetist, and uh, we both travel for six months here uh, in whole Europe and Turkey. We will stay probably two months here. And we just arrived today here at Nemrut Crater. It's very beautiful. I didn't expect this. It's very green, a lot of trees. And I'm really excited about the night because I heard there are bears. We will see if we see them or not. I hope we survive. <laughs>
Ben Antalya'dan geliyorum. Ee, ilk defa bu bölgeye geldim.
Bölgenin e, konusunu e, hakim ol, bilmiyorum ama e, metin, metinlerini duyduk. O istinaden bu bölgeyi gezmek istiyorum. E, şey gerçekten güzel bir bölge. Konum olarak da çok güzel. E, doğal e, zaten göründüğü gibi insanlar cezbediyor. E, biraz sonra e, kriter, kriter göllerine ineceğiz. Orayı da e, yerinde görmüş olacağız. E, bütün e, halkı, vatandaşlarımızı bu bölgeye davet ediyoruz. Bu güzellikleri onların da yaşamasını istiyoruz.